Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Kuruyazı Mahallesi Muhtarı Hüseyin Kartal ile röportaj yapacağız.
Kuruyazı Köyü.
Burası Barak bölgesi değil mi efendim?
Evet efendim.
Evet. Muhtarlığınızın hayırlı olmasını diliyoruz öncelikle.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun sizden.
Hüseyin Bey, kaç dönemdir muhtarsınız?
Birinci dönem sayın arkadaşım birinci dönem.
Birinci dönem seçildiniz.
Evet.
Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
Bir aday vardı. Bu üç oy farkla ben aldım.
3 oy farklı aldınız. Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz.
Evet.
Bir oy, bir oy. Onun için mutlaka gidip oyumuzu kullanacağız.
Evet. Üç oy değiştirdi, evet. Evet.
Evet. 3 oy işte güler yüzlü bir arkadaşımızı muhtar seçmiş mahalle halkı.
Teşekkür ederim.
Mahalle halkına da ben teşekkür ediyorum. Gaziantep benim kalbimde çok önemli bir yeri var sayın izleyiciler. İşte 2011 yılında Gaziantep'e geldiğimde o zaman Yavuzeli ilçesini ziyaret etmiştim. Çok misafirperver, cana yakın. Yani Antep'in bütün ilçelerini tamamını sonradan ziyaret ettim. Bir Karkamış ilçesi kalmıştı. Onu da ziyaret etmek bugüne nasip oldu. Bu yörenin insanı da misafirperver, cana yakın. Artı burası Barak bölgesi değil mi efendim?
Yani efendim, yani.
Evet. Evet muhtarım, karşınıza bir aday çıktı. Kaç oyla kazandınız? 3 oyla kazandınız.
Üç oyla.
Evet. Halka vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz sizi şu hizmeti yaptıracağım diye.
Zaten efendim halk biliyordu ben nasıl çalışacağımı biliyorlardı. Ben şimdi çevreyi çok iyi tanıyan bir kişiyim.
Evet.
Bölgeyi iyi bir tanıyan kişiyim. Artı elimden geldiği kadar aktifim. Her şeyi de herkese yansıtma, cebimden harcadığım çok zamanlar oldu.
Evet.
Köyümüze mineral yaptırdım.
Evet, çok şükür.
Evet, hiç kimsenin katkısı olmaksızın.
Evet.
Devletimize de bir destek bulunamadık. Yani aslında talebim de bulunmadı aslında.
Evet, talep de etmediniz.
Talep de etmedim. Yine sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'e teşekkür ederim sizin huzurunuzda.
Evet.
Kilit taşımızı son sistemi şekilde yaptırdık, tamamladık.
Tamamladı.
Köyün gelen direklerini tahtayla demir yaptırdık.
Yenilendi. Çok güzel.
Elimizden geldi. Şimdi köyümüzün yalnız bir şey yok, taziye evimiz yok.
Taziye evi yok.
Bir taziye evi.
Evet. Sosyal tesis yapılmış Yeşerti Mahallesi'ne sayın izleyiciler.
Evet.
Arası da yakın 3 kilometre var mı orası?
Var efendim.
3 kilometre mesafede Şahap muhtarımızla da röportaj yaptık. İşte bu Hüseyin muhtarımız elektrik direklerini yeniletmiş. Şahap muhtarımın tek isteği de elektrik direklerinin yenilenmesi. Doğru mu efendim?
Doğru efendim.
Yani bunu da belirtelim burada Kuruyazı Mahallesi muhtar halkına. Yani bu hizmetleri yaptırmak da öyle kolay değil. Değil mi efendim?
Yani efendim, yani.
Bak işte mücadeleci bir muhtar seçmiş.
Evet.
Bu mahalle halkı elektrik sorununu çözmüş değil mi efendim? Evet.
Çok iyi oldu.
Burada sadece
Kendi evlerinin üzerinden çocuklarımız ama çıkamıyorlardı.
evet.
Tahta direklerin yüzünden çıkamıyor.
Evet. Değil mi efendim?
Gerçek öyle yani. İyi bir hizmet oldu.
Evet. Tehlike arz ediyordu. İşte bunu da güzel bir dille ifade ederek bu elektrik direklerinin yenilenmesini sağlamış.
Evet.
Biz yetkililerden Yeşerti Mahallesi'nin de elektrik direklerinin yenilenmesini istiyoruz. Muhtarımız röportajında da dile getirdi. Buradanın da bir taziye evi yapılmasını istiyoruz. Önümüzde daha 3 yıl var. Bu 3 yıl içerisinde mutlak bu hizmet de yapılır.
Evet. Evet.
Çünkü Birdenbire bütün mahallelere aynı hizmeti yapmak imkansız.
İnşallah.
Çünkü bu maddiyatla gelirle ilgili.
Mümkün. Tabii. Tabii.
Büyükşehir'in de geliri belli, ilçe belediyesinin de geliri belli sayın izleyiciler. Bunu belirtelim. Çünkü bu röportajı bu mahalle halkının tamamı izleyecek. Dünyanın arama motoruna atıyoruz bu röportajı. Efendim altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Evet efendim.
Altyapı kanalizasyonu da yapıldı.
Evet yaptık.
Güzel.
Kanalizasyonu yaptık. Pozitif çukurlarını da yaptırdık.
Çok güzel.
O konuda sıkıntımız yok. Yazın oldu mu bir sıkıntımız var. Sinek davası var. Onu da işte sağ olsun belediyemize evet yapıyor efendim.
İlaçlama yapıyor değil mi efendim? Büyükşehir Belediyesi ilaçlama yapıyor.
Evet yapıyor. Allah razı olsun kendilerine.
Evet. Evet sayın izleyiciler burada
Bizim işte bir eksimiz dediğim taziye evimizde olursa
<coughs> kaç hane muhtarım burası?
32 hane.
32 hane. Nüfus ne kadar?
100 küsür.
100 küsür nüfusu var.
Evet.
Seçmenimiz?
Seçmenin 67 kişi.
<coughs> 67 seçmeni var sayın izleyiciler. İşte burası ufak ölçekli bir köydü. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Hüseyin Kartal muhtarımız bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi. Değil mi?
Evet efendim.
Tarihe biz de geçiriyoruz.
Aynen. Evet.
Fatma Şahin'den buraya bir Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bir taziye evi yaptırmasını istiyoruz. Bu Antep'te kültür olmuş değil mi efendim?
Evet efendim. Sonra barakın işte vazgeçilmezdi. Bizim taziyelerimiz çok geniş olur. 10 gün, 20 gün devam eder.
Evet.
Biliyorsun barakta büyük birbirine bağlılığı var.
Evet.
Hangi köyde cenaze olursa gidilir.
Gidilir.
O yüzden kalabalık arz ettiğinden köy onları kaldırmıyor.
Evet, hem düğününe hem cenazesine katılıyor sayın izleyiciler. Çünkü burası hep birbirine akraba. Her ne kadar ayrı mahalleler de olsa, köyler de olsa birbirine akraba.
Yani herkes birbirini tanıyor.
Kız almışlar, kız vermişler sayın izleyiciler. Yani daha doğrusu barak kültüründe bu var. Yani ya komşularıyla iyi ilişkiler içerisindeler.
Yani evet. Evet.
Muhtarımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın toplantısına da katılmış. Uğur Bey, onu da yaklaştıralım.
Evet. Evet.
Orada. Evet efendim. Sayın Cumhurbaşkanımız işte muhtarlarımıza da sahip çıktı.
Yani Allah razı olsun. Gerçekten.
Her hafta toplantı yapıyor. Siz de katılmışsınız.
Şimdi canım kardeş şöyle bir durum var ki samimi söylüyorum. Bizi daha bir vali çağırmamışken, bir belediye başkanı çağırmamışken Cumhurbaşkanı'nın muhtarları yani karşısına muhatap alıp da bizim için şeref oldu yani.
Evet.
En az Beştepe'ye gitmek bizi mutlu etti en azından.
Evet. Ya muhtarlarımıza bir evet.
Yani.
Muhtarlarımızın bir saygınlığı oldu sayın izleyiciler.
Yani.
Cumhurbaşkanımızın sahip çıkmasıyla ben de araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi Türkiye Genel Koordinatörüyüm aynı zamanda.
Yani.
Türkiye'nin her ilini, ilçesini bizzat kendim ziyaret ediyorum. Amacımız ne? Muhtarların özlük haklarını iyileştirmesini sağlamak, yapılan ve yapılması gereken hizmetleri yetkililere ve kamuoyuna duyurmak.
Teşekkür ederim.
İşte muhtarların biz bu göreve başladığımızda muhtarların aylık ödenekleri çok düştü sayın izleyiciler.
Aynen.
280 lira civarındaydı. Sayın Başbakanımız o zaman, şimdiki Cumhurbaşkanımız o zaman Başbakandı. İlk %100 artırdı.
Evet.
871 liraya yükseldi. Doğru mu efendim?
Aynen efendim.
Daha sonra yine biz bunu yeterli görmedik. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak hep muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı dedik.
Evet.
Her sayımızda bunu gündeme getirdik ve Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu da 360 lira artırarak asgari ücret seviyesine yükseltti. Burada da tabii Cumhurbaşkanımızın da katkıları oldu. Toplantıya katılan arkadaşlarımız hepsiyle görüşüyorum ben sizin gibi. Orada dedi bu konuda çözüleceğini belirttiler. İnşallah muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerinin yatırıldığı günleri de görmemiz yakın. Sayın muhtarlarımız, bunu da buradan belirtelim. Doğru mu efendim? Emekli oldunuz mu?
Evet. Yok olmadım daha. Devam ediyor.
Kaç lira yatırıyorsunuz efendim?
580 lira.
580 lira oldu sayın izleyiciler. İşte onun için de biz bu muhtarların sosyal güvenlik primlerinde devlet yatırmalı diyoruz. Muhtar arkadaşımız güzel bir muhtarlık odası kendi imkanlarıyla yaptırmış. Uğur Bey şöyle gösterelim. Şark köşesi sayın izleyiciler. Bu Antep yöresine has, çok güzel. Ben seviyorum. İnsan rahat ediyor.
Evet, aynen.
Koltuktan daha rahat bir şey. Buranın geleneği göreneği.
Doğru söylüyorsun.
Doğru mu efendim?
Aynen efendim.
Evet. Ekleyeceğimiz başka bir konu var mı Hüseyin Bey?
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Evet sayın izleyiciler.
Sizin gibi dostumuz olduğu sürece biz inşallah hiçbir zaman mağlup olmak. Bizim sesimizsiniz inşallah bundan sonra bizim sıkıntılarımızı size söyleyeceğiz, bildireceğiz.
Evet. Muhtarların sesiyiz, evet.
Siz de gereken yerlere, mercilere bilmenizi arz ederiz.
Evet. Teşekkür ederiz muhtarım. Sayın izleyiciler, işte bugün de halkın sesini muhtarlar aracılığıyla Gaziantep ili Karkamış ilçesi Kuruyazı Mahallesi Muhtarı Hüseyin Kartal ile kamuoyuna duyurduk.
Ben teşekkür ederim.
Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.